Şimdi ise Trabzon'dayız. Bir hırsızlık şüphelisini durdurmaya çalışan polis, polislerin yaşadıklarını ekranlarınıza getireceğiz efendim. Şüpheliyi durdurmaya çalışan sivil polislerden biri iki aracın arasında sıkışınca bacağı kırıldı. Kaçmayı başaran şüpheli ise tabii kısa bir süre sonra yakalandı.
Hırsızlıktan aranan şüpheli yolunu kesen ekipten kaçmaya çalışırken iki araç arasında sıkıştırdığı polisin bacağını kırdı. Olayın adresi Trabzon. Sivil polisler bir süredir peşinde oldukları şüphelinin kullandığı panelvan aracı tespit edince önüne geçip durdurmak istedi. Önünde duran araçtan sivil polislerin indiğini gören şüpheli kaçmaya çalışırken hem polis aracına hem de park halinde diğer araca çarptı. Kendisini durdurmaya çalışan polis memurunu da iki araç arasına sıkıştırdı. Sürüklenen polis memuru aracın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Korku dolu anlarda memurun bacağının kırıldığı belirlendi. Yaralı polis hastaneye kaldırılırken kaçan şüpheli de kısa sürede yakalandı. Aracında uyuşturucu kullanımına yarayan aletlerin yanı sıra iki adet farklı araçlara ait plaka ele geçirildi.